Bir sandık. Bu sandık da ileride bankayı bugün yönetenler veya yarın geçmişte başka özelleştirme sonucu sahip olabilecek kişiler varsa onlar tarafından çalışanların priminden banka iştiraki olan
Tesis senetleri genel kurulda kabul olduktan sonra idare meclisi tarafından tasdik edilmesi lazım. Bir aksilik oldu, bu maddeyi reddettiler. Eğer şu anda teklif edilen şekilde birlikte geçerse emeklileri e, denetçi seçme hakkı yok olmuş olacak. Ama A B diye ayırırsa geçtiği takdirde eğer bunu idare meclisi red bile etse çalışanların yine en kötü ihtimalle reddeder. Hiç olmazsa emekli olarak da bizlerin delege hakları da kesinleşmiş olur. Bu durum nazara dikkate alınarak da bizler tarafından Emekli Derneği bazı arkadaşlarımızın da imzaları var. Biz bu önergenin böyle geçmesini e, sizlerin takdirine sunuyoruz. Kabulünün de bilhassa değerlendirilerek yapılmasını önemli istirham ediyoruz. Saygılarımla.
Ben şimdi Ziya Bey'in okumuş olduğu on birinci maddeyle ilgili değişikliği, yönetim kurulunca sunulan değişikliği tasdiklerinize sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.